Bir kez baktın yüzüme, gözün değdi gözüme. Aldın aklım başımdan, bakamam el yüzüne.
Reis. Me too.
Yollara düştüm ben senin yüzünden. Ah sana vurulalı ben de değilim. Yollara düştüm ben senin yüzünden.
Kolay gelsin. Hikmet'in yolu eğri böğrü ama doğru yol.
Ah sana vurulalı ben de değilim. Düşümde gördüm seni, vardım tuttum elini. Benim yarim olmazsan vallah olurum deli. Yollara düştüm ben senin yüzünden.
He.
Ah sana vurulalı ben de değilim.
Sizi.
Yollara düştüm ben senin yüzünden.
Şok şok şok.
Ah sana vurulalı ben de değilim.
Düzgün çifti el ele yakalandı. Hem de ormanda.
O kara gözlerine oy kurban olam, senin aşkınla yanan.
.com.
Ay anam ay.
Mutfak kültürünü ön plana çıkartıyor. Denizini.
Yollara düştüm ben senin yüzünden. Ah sana vurulalı ben de değilim. Yollara düştüm ben senin yüzünden.
Evet, antik adımların domino taşlarından birisi.
Ah sana vurulalı ben de değilim.
Hakan Seyyah.
Ben dedim köylüyü aradım, araba yok, yok dedi, araba var dedi. Geldi 10 tane.
www.hikmetinyolu.com. Yazıldığı gibi okunur, okunduğu gibi yazılır.
Bir kez baktın yüzüme, gözün değdi gözüme. Aldın aklım başımdan, bakamam el yüzüne. Yollara düştüm ben senin yüzünden. Ah sana vurulalı ben de değilim.
Şok şok şok. Şok şok şok.
Yollara düştüm ben senin yüzünden.
Evet, ormanda baş başa.
Ah sana vurulalı ben de değilim. O kara gözlerine oy kurban olam, senin aşkınla yanan.